İkisi çok yakın akrabalar.
AK Parti Yerel Yönetimler Başkanlığı tarafından hafta sonu gerçekleştirilen istişare toplantısına katılan milletvekili ve belediye başkanları Konya'da ağırlandı. Toplantı sonrasında misafirler Selçuklu Belediyesi tarafından şehre kazandırılan Tropikal Kelebek Bahçesi'ni gezdi.
Veya uzay araştırmalarında kullanıyorlar. Veya burada yaprağın üzerindeki zor olur ama burası daha net gözüküyor.
Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı'nın ev sahipliğinde gerçekleştirilen ziyarette renkli görüntüler oluştu. Yılın her mevsimi güzelliğini koruyan Tropikal Kelebek Bahçesi misafirlerden tam not aldı.
Doğa bilim etkinliği yapan bir insanlar normal yaş gruplarına göre burada
Misafirleri Konya'da ağırlamaktan büyük mutluluk duyduğunu ifade eden Başkan Ahmet Pekyatırmacı, ziyaretin sonunda misafirlere kelebek tablosu hediye etti.